Yeşil Radyo.
Sevgili dinleyenlerimiz merhaba. Yine bizim zamanımız geldi. Ee, günlerden pazartesi, saatlerimiz on beş otuz. Biz Yeşil Radyo ile sizlerin huzuruna çıktık. Sevgili Levent'le beraber yine meteorolojiye dair sohbetler etmeye devam ediyoruz. Sevgili Levent, bu hafta nasılsın?
Teşekkür ediyorum Elif. Bize özel bir haftadayız biliyorsun.
Evet.
Dolayısıyla biraz yoğun ve heyecanlı geçti.
Hı hı, hı hı.
Ee, görmediğimiz dostlarımıza kavuştuk. Onlar görme fırsatımız oldu. Niye yoğun olduğunu da sen söyle istersen.
Evet, e, geçtiğimiz hafta sonu yani yirmi üç Mart'ta Dünya Meteoroloji Günü'nü kutladık. E, tüm meteorolojiye gönül verenlerle beraber. Bir yandan da mesleki faaliyetlerle ilgili yoğunluklar var anladığım kadarıyla. Senin için geçerli olan yine benim için de benzer bir süreç geçerli.
Evet.
Böylece yorgunluk var ama tatlı yorgunluklar, tatlı telaşlar galiba.
Evet, birden fazla şey üste çakıştı. Ee, biliyorsunuz e, geçtiğimiz artık bir yılı da geçti tabii ama e, yapılan son değişiklikle bakanlığımızın ismi Orman ve Su Bakanlığı olmuştu. Dolayısıyla e, su günü olarak kutlanan yirmi iki Mart hemen yirmi üç Mart'ta birleşti. yirmi bir Mart e, Nevruz oldu.
Hı hı.
Nevruz'un işte yeni tabiatın yeniden doğuşu, yeni yeni bir yıl kavramı zaten yüzyıllardır vardı.
Çevre günü aynı zamanda değil mi?
E, çevre günü hakeza bunun üstüne geldi.
Hı hı.
Dolayısıyla yoğun bir periyot oldu. Bunlar e, için düzenlenen etkinlikler, kurumumuzda da bakanlığımızda da biliyorsun davetler oldu, sempozyumlar düzenlendi. En sonda e, ormancılık ve su paneli düzenlendi biliyorsun.
Hı hı, hı.
O da başarıyla tamamlandı, haberini aldık.
Ne mutlu o zaman. Güzel haberler geliyor hep. Ee, dinleyicilerimiz için bize ulaşmak isterlerse bir telefon numarası ve e-posta adresi verelim dilersen.
Lütfen.
Konularımızdan sonra bahsetmeye devam edelim. Ee, sevgili dinleyenlerimiz bize üç yüz on iki alan koduyla üç yüz iki yirmi beş yirmi beş numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Ararsınız. Ee, büyük bir ihtimalle sevgili teknik yönetmenimiz Öz-, Özgül Aktaş'la karşılaşırsınız. Ee, o size gereken yardımı bize nasıl yapıyorsa yayın esnasında size de, e, benzer yardımı sunacaktır eminiz. Ya da, e, d r nokta yalcinlevent et gmail nokta com'dan yine, e, Levent Yalçın'ın kendi e-posta adresine, e, ulaşım sağlayabilir ve e-postada gereken önerinizi, sorunuzu iletebilirsiniz efendim. E, geçtiğimiz haftalarda genel olarak yenilenebilir enerjiden bahsettik, iklim değişikliğinden bahsettik ve bu hafta da devam edeceğiz gibi görünüyor. Nerede kalmıştık Levent?
Bu çok geniş kapsamlı bir konu biliyorsun. Biz de arkamızda iki hafta bıraktık. Yani iki program bıraktık.
Hı hı hı.
En son maziye dair herhangi bir konuyu işlerken bir disiplindir o biliyorsunuz. Geçmişi nedir bunun diye.
Hı hı.
Biz de o disiplini takip ederek bir metot olarak onu kullandık. Maziye dair çalışmalardan bahsettik. Kilometre taşlarından bahsettik. İklim değişikliğinin veya değişebilirliğinin e, üzerine yapılan çalışmalardan bahsetmiştik. En son e, geçtiğimiz programda atmosferin içeriğinden bahsediyorduk ki e, sera gazına sebebiyet veren en büyük etkenlerden karbondioksit ve metana dair bazı sayılar aktaralım. Bunun da ne anlam ifade ettiğini bu sayılardan sonra daha güzel ortaya koyarız diye orada kalmıştık. O teknik açıklamayı da yaptıktan sonra artık biraz daha işin politik ve siyasi tarafına, idarecilerin, karar vericilerin uygulamaya yönelik tavırlarını yönlendirecek bir tarafa geçebiliriz artık.
Hı hı.
Teknik olarak kanaatimizi ortaya koymuş olacağız.
Peki o zaman atmosferin içeriğinden biraz daha bahsedelim mi? Ya da bir e, geçtiğimiz haftadan özetle mi gelelim?
Şimdi geçtiğimiz hafta <clears throat> bazı teknik tariflerde bulunmuştuk.
Hı hı.
Terminolojinin yerleşmesine dair ve bazı yapılan sayısal çalışmalardan, hatta görsel de diyebiliriz. Şöyle örnekler vermiştik. Biz bir insan ömrünün artık yetmiş seksenlere dayandı tabii ama elli altmış yıllık bir ortalama ömürde dahi iklimin değişikliğinin etkilerini gördüğümüzü söylemiştik. Örnek olarak da işte Erciyes Dağı'nda ki yetmişlerde çekilmiş bir fotoğrafta sekiz yüz metre olan buzulun iki binlerin ortasına, yani iki bin beş iki bin altılarda ben bizzat e, ulaştığımda üç yüz metre kaldığını hocamız bize göstermişti zamanında.
Hı hı.
Yani bu kadar kısa sürede bile değişebilen bir unsurdan bahsediyoruz. Elbette ki bu unsurun tek sebebinin beşeri olmadığını söyledik.
Hı hı.
Çünkü doğal sebepler vardı. Onlardan bahsetmiştik. Şimdi e, atmosferin içeriğin şöyle önem arz ediyor. yüzde yetmiş bire yakın bir azot olan bir gaz tabakasından, yine geçtiğimiz programda verdiğimiz örneği verelim. Bir elma yer küre ise elmanın kabuğunda e, atmosferi olarak düşünelim demiştik. Bu atmosferin e, kalan yüzde yirmi birlik kısmı da oksijende, diğer gazlar diye söylüyorduk. Karbondioksit oranında binde dört veya binde kırk civarında değişiklik gösterdiğini söyleyelim. Tabii bu e, normali, normalden kastımız da nedir? Elimizdeki elli yüz yıllık sayısal ölçümlerden gelen sonuçlara biz normal diyoruz. Yoksa normal bir tarifi yok. Göreceli bir kavramdır normal demek. Anormal demek de, yani normalin dışında demek de bu normalden olan standart sapması. Dolayısıyla yapılan çalışmalar şunu gösteriyor bize.
E, atmosferin içeriğindeki karbon miktarının arttığını. Bunu da e, her ne kadar demin ben yüzde olarak söylemiş olsam da aslında P P M diye milyon, evet, milyondaki bir parçacığı tarif edecek şekilde bir birim söz konusu.
Parts per million. Hı hı.
Bu e, küçük moleküler boyuttaki miktarlardan bahsetmek için kullanılan bir P P M e, İngilizce söylenişiyle, biraz dilimiz ona alıştığı için öyle söyleyeceğim. P P M değerinden bahsediyoruz. Şimdi yapılan çalışmalar diyor ki e, atmosferde eğer üç yüz elli P P M karbondioksit varsa bu insan sağlığı için, doğal yaşam için, sadece insan da demeyelim artık, canlı hayat için sorun teşkil etmez. Ancak bin dokuz yüz altmışlarda görülen bu üç yüz elli P P M'lik oran, sayı bin dokuz yüz doksanlara geldiğimizde iki binlerin başından itibaren dört yüz elli beş yüzlere çıkmış durumda. Bunu da nasıl tarif ediyorlar? E, diyorlar ki e, bu sera gazlarının, yani karbondioksit, metan, hatta su buharı bile diyebiliriz ama e, tabii zararlı olanlardan bahsediyorum. Doğanın kabul edebileceğinin bin katına çıktığı söyleniyor.
Hı hı.
Hatta bin dokuz yüz altmışlardan bu yana gezegenimize bu değişimin etkisinin üç kat olduğu söyleniyor. Bunlar tabii bir kendi içerisinde mantığı olan açıklamalar. Dünyanın da bunu yenileme e, mekanizmaları var. Onlardan da bahsetmiştik.
Hı hı.
Bu okyanustaki planktonlar demiştik, orman varlığı demiştik, bitki varlığı demiştik.
Evet.
E bunlardaki azalma, planktonlardaki ve ormanlardaki azalmada yutak diye tarif ettiğimiz, yani bu zararlı gazları yutuyor, e, yerine oksijen salıyordu. Bu yutaklardaki azalmalar, yutaklarında bir kapasitesi söz konusu. E bunlar azaldığı zaman da geri dönüşümü sağlamamız mümkün değil. Yani atmosferin eski hale gelmesi kendiliğinden olabilecek bir durum değil. Son tespit bunu gösteriyor. Bunu da artık Birleşmiş Milletler'in alt çalışma grupları kabul etmiş. Milli Meteoroloji Teşkilatları, iklim üzerine çalışan üniversiteler, bilim adamları artık bunu kabul etmişler. Tabii ısrarla vurgulamak istiyorum. Bunun tamamının beşeri olduğunu söylemek asla ve kata mümkün değildir. Ancak e, tamamen doğal olduğu da söylenemiyor. Dolayısıyla biz yaşam tarzımıza müdahale edeceğiz ki bu yaşam tarzına müdahale aslında zaten sakıncalı bir şey değil. Zaten çevremizi kirletmeyelim diyoruz. Gereksiz veya zarar verecek gaz salımını en aza indirgeyelim. Kendini yenilene, yenileyebilen kaynakları kullanalım. Söylediğimiz budur.
Hı hı.
Söylenen budur, istenen de budur. Bunda hiç kimsenin zararı yok. Doğrudan hayatımızı etkiliyor. Nasıl etkilediğini de şöyle örnek vereyim. Bizim evde çamaşırları ben asıyorum.
Hı hı.
Eşim sağ olsun yıkıyor. E, çamaşırları balkona astım diye iki hafta önce bana kızdı. Neden? Çünkü koku sinmişti. Sinen koku nedir? Kömür kokusu.
Evet.
Dolayısıyla e, biz eğer doğalgaz yakıyor olsaydık Ankara'nın tamamında bu koku olmayacaktı. Doğru mu?
Hı hı. Evet.
Veya e, Ankara'yı bilenler bilir, bir çanak şeklindedir. Etrafındaki yüksek tepelerden birisi Elma Dağı'dır. Elma Dağı e, özellikle kışın Bizim de tabii enversiyon diye tarif ettiğimiz altta soğuk üstte sıcak havanın olduğu durumlar da bariz olarak gözükeceği için söylüyorum.
Evet.
O zaman Ankara'ya baktıklarında bu çanağın bir şeyle dolu olduğunu görürler. Bu siyah bir şeydir. Bu dumandır.
Hı hı.
İçerisinde metan gazı olur, karbondioksit barındırır, sülfat barındırır vesaire. Dolayısıyla bunun insan sağlığı veya doğal canlı yaşamı için faydalı olduğunu hiç kimse iddia edemez. Buna mecbur muyuz böyle yaşamaya? Değiliz.
Değiliz asla.
E, bunun alternatif var mıdır? Vardır. İlk programlarımızda yaptığımız gibi sadece enerjimizi dahi biz temiz kaynaklara yönlendirebilsek aslında bu kirlilikle yaşamak durumunda kalmayacağız. Bizim de çamaşırlarımız kokmayacak, doğru mu?
Evet.
E, şimdi verilmek istenen mesajı doğru almak lazım. Ulaşmak istediğimiz kitlelere anlatmak istediğimiz budur. Bu her ne kadar böyle biraz popüler bir cevap olsa da sayısal olarak, bilimsel olarak bunun yansımasında halkımız şöyle görecek. E, mesela dedik ki üç yüz elli maksimum dört yüz elli P P M normal, değil mi?
Hı hı.
Yani normalden kastımız canlı yaşam bunu kabul edebilir. Atmosferin doğal sirkülasyonunda bunu tolere edebilir durumda. Kendisini yenileyebilir bir durumda. Ama bu beş yüze çıktığında tabii bağışıklık sistemi, bağışıklık sistemi gelişmemiş, yeni bir yeni doğmuş bir bebek, hipertansiyon hastası bir kişi bundan zarar görebilir. Belki normal insanlar değil, yetişkin insanlar değil ama beş yüz P P M'i altı yüze çıkardığımızda bu sefer ne oluyor? Anne karnındaki çocuklar da bundan zarar görmeye başlıyorlar. Hipertansiyon hastaları, astım, solunum şikayeti olan insanlar, yani büyük kentlerin dışına çıkması gerekiyor ki bu kirlilikten uzaklaşabilsinler. Tabii bir zaman gelecek ki büyük şehirlerin dışına çıkmak da çare olmaktan uzak kalacak. Peki yedi yüz P P M'e çıkarsa ne olacak? Normal insanlar dahi, yani biz yetişkinlerin bile soluk almalarında bir artış, sayıda artış olacak.
Hı hı.
Neden? Çünkü her aldığımız e, nefeste gelen oksijen birimi miktarı belli, bir mutlak değer.
Oksijen miktarı o kadar az olacak. Hı hı.
Bu mutlak değer düştüğü zaman biz ancak nefes alma sayımızı artırarak ihtiyaç duyduğumuz oksijene kavuşabilir hale geleceğiz.
Hı hı.
E, bu da e, sağlıklı bir yaşamın sürdürülmesi için mümkün değil.
Hı hı.
Peki sekiz yüz P P M olursa ne olacak? Burada da yine e, özel gruplar diyelim, hamile kadınlar, yaşlı insanlar, çocuklar, kalbinde e, küçük şikayetleri olan insanlar da artık e, büyük şehirlerde yaşayamaz hale gelecekler. Bunlar mecburiyetten artık e, şehir değiştirmek durumunda kalacaklar. E, bu sayılar nereden geliyor? Şimdi daha önce de bahsetmiştik. Bir projeksiyon var. İnsanlar iklim projeksiyonları yapıyorlar ki önümüzdeki e, yirmi yılda, otuz yılda, hatta yüz yılda dünya nereden nereye gelecek?
Hı hı. Yüzyılda. Hı hı.
Neye hazırlıklı olmalıyız diye. Tabii bunlar da kendi içerisinde girdiler değiştirilerek art niyetli, art niyetli demeyelim de kötü girdilerle muhtemel kötü senaryo hazırlanarak e, kötü projeksiyonlar çıkıyor.
Hı hı.
Bir de iyi, iyi projeksiyonlar çıkıyor. Dolayısıyla bu bazı açıklanan sayılar güvensizlik anlamına gelmesin kamuoyunda. Mesela deniyor ki e, işte otuz yıl sonra beş yüz ile altı yüz elli P P M arasında bir değer çıkacak. Bu onun tutarsızlığını göstermez. İki ayrı yöntemle yapılan çalışmada birinde beş yüz, birinde altı yüz elli çıkmıştır.
Hı hı.
E, uç değerleri söylerler. Dolayısıyla bir eşik, bir aralıktan bahsedebiliriz.
Hı hı.
Önümüzdeki elli ila yetmiş yıl içerisinde sıcaklıktaki iki üç derecelik artışla beraber e, ya da bu karbondioksit oranının sekiz yüz P P M'lere çıkmasıyla beraber sıcaklık artışı.
Hı hı.
Çünkü neden sonuç ilişkisine doğru kurmak lazım orada.
Hı hı.
E, ben yanlış söyledim. E, önce sıcaklık artıyor sonra karbondioksit artıyor değil.
Hı hı.
Tam tersi e, sera gazları e, demin de saydığımız gibi e, onlar arttığı için bir e, tabaka oluşuyor atmosferin e, yansıtan kısmına engel olan bir tabaka oluşuyor.
Bunların artışıyla beraber sıcaklık artışı söz konusu. Hı hı.
Onu da şöyle tarif etmiştik. Güneşten gelen kısa dalga radyasyonu geçiren ama yerden yansıyan termik radyasyonu, yani e, her şey radyasyon yayıyor.
Uzun dalga boyluyu. Hı hı.
Yer küre de radyasyon yayıyor. Rad-, yer kürenin yaydığı radyasyon ısıya dayalı bir radyasyon. Dolayısıyla uzun dalga bir radyasyon. Bunun o filtreden geçmesi mümkün değil. Ama kısa dalga oradan yeryüzüne doğru geçebiliyor.
Hı hı.
Geçemeyen e, zaten termik bir radyasyon olduğu için de, yani ısıl bir radyasyon olduğu için de geçemediği yeri ısıtmaya başlıyor.
Hı hı.
Küresel ısınma buradan geliyor zaten. Dolayısıyla küresel ısınma iklim değişikliğine sebebiyet veriyor. İş, işlem sırasında anlamak için vurguladım bunu.
Şimdi dinleyicilerimizin e, belki bu işle ilgisi olmayan dinleyicilerimiz de vardır. bir iki santigrat derecelik bir değişim çok ciddi bir değişim dünya genelinde.
Tabii, tabii, tabii.
Yani sıfır nokta beş santigrat derecelik bir değişim tamamen bitki yapısını değiştiriyor, bitki üretimini değiştiriyor oradaki.
Mutlaka.
Ee, bu yani kulağa küçük gelse de çok ciddi rakamlardan bahsediyoruz aslında biz, değil mi? Bunu da hatırlatmakta fayda var.
Tabii. Tabii tabii çok doğru tespit ediyorsun. Ee, bu aynı depremde de açıklanan sayılarda öyle olur.
Hı hı hı.
Hani biliyorsun yedi nokta bir ile yedi nokta iki arasında belki iki üç kat şiddet farkı vardır. Bu insanlara tabii güncel hayatta eve yedi komşu gelmiş, sekiz komşu gelmiş ne fark eder gibi düşünebilirler ama öyle değil tabii. Ee, dediğin gibi orada bir katsayı söz konusu.
Hı hı.
Dolayısıyla katlamalı bir etki. Yani sıfır nokta beş dereceler dahi dünyanın düzenini bozabiliyor. Tabii bu, şimdi hep karbondioksit dedik. Karbondioksitin doğal olarak kendini atmosferde yok edebilmesi veya zararsız oranlara, P P M'lere düşebilmesi için yüz yıllık bir süreç geçeceği tahmin ediliyor. Bu yüz on da olabilir, seksen de olabilir.
Hı hı.
Sayıları hep böyle görmek lazım. Israrla vurguluyorum.
Şimdi biz tamamen beşeri etkiyi durdursak, iki bin on üç yılı itibariyle bütün dünya birlik olsa, amacımıza ulaşsak, küresel politikalar geliştirilse ve herkes verdiği sözü tutsa, iyi niyetli olarak yine iklim değişikliğine olan zararımızı ortadan kaldıramıyoruz.
Hı hı.
Çünkü geçmişten gelen bir birikim söz konusu.
Hı hı.
Zaten dört yüz elli beş yüz P P M'lere çıkmış karbondioksit oranını üç yüz ellilere inmesi zaten bir elli yüz yıla ihtiyacımız var. Bizim şu an yapmaya çalıştığımız o karbon bütçesi dediğimiz kavramdaki girdiği karbon girdisini azaltabilmek.
Hı hı.
E, yeri gelmişken tekrar etmek istiyorum. Ka- karbon bütçesinden kastımız da şuydu. Atmosferde bulunan karbona e, bir girdi söz konusu. Bir doğal yollarla, bir de beşeri etkilerle demiştik. Bunun yutaklar tarafından yutulması veya atmosferin bunu tolere etmesi de bir çıkış olarak düşünelim.
Hı hı.
Aradaki farkı biz, yani çıkışın girdiden büyük olmasını sağlayabilirsek, yani az girdi verirsek oraya, o zaman karbon bütçesini dengeleme şansımız olabilir.
Dengeleme şansımız var. Yoksa mümkün değil gibi görünüyor.
Aksi takdirde mümkün olmayacaktır.
Aslında biz bunu torunlarımıza yatırım olarak yapmak zorundayız, değil mi? Kendimiz için değil, kendimiz bir şekilde hayatımızı devam ettireceğiz ama evlatlarımız ve torunlarımız için yapılması gereken bir şey.
Evet. Evet, e, Kızılderili atasözü bir klasiktir ama dünyayı biz e, miras almadık, torunlarımızdan ödünç aldık.
Evet. Ödünç aldık.
E, dediğin gibi bunu gelecek nesiller için önemli ama artık hayatımızda da yaşar hale geldik. Yani bu kirliliğe, evet, bu vahşi tüketime bir an evvel müdahale etmek lazım.
Tabii ki görüyoruz etkilerini.
Bireysel olarak da müdahale etmek lazım. Kurumsal ve e, ülkesel, ulusal boyutta da buna müdahale etmek lazım.
Hı hı.
Şimdi, buyur.
Levent, bir şarkı molası verelim mi?
Tamam. Tamam. Şu metan gazından da bahsedeyim.
Tamam.
Bunu da niyetlendim, e, bilgilendirmek istiyorum kamuoyunu.
Hı hı. Pekala.
Karbondioksitten bahsetmiştik. İkinci en büyük tehlike de metan gazı. Metan gazının şöyle bir şansı var. Karbondioksit yüz yılda kendisini yenilerken metan gazı on sekiz yıl civarında, on beş on sekiz yılda kendisini yeniliyor. Ama metan gazı da karbondioksite oranla yirmi kat daha yüksek ısı tutabiliyor. Dolayısıyla e, hani biri diğerinden iyidir, evladır gibi demek söz konusu değil. Bunların tamamıyla toplu bir mücadeleye girmek gerekir.
Bunu da söylemiş olalım ve biz kahve molamızı verelim. Sevgili dinleyenlerimizle Meteorolojinin Sesi Radyosu'nda Yeşil Radyo programıyla beraber olmaya devam edeceğiz. Ee, bu hafta ne dinleyelim Levent?
O ağacın altı, tabii ben isimleri öyle söylüyorum ama e, kayıtlarda nasıl geçiyor bilmiyorum.
Tamam.
Sen daha doğru anons edersin.
Ee, sevgili teknik yönetmenimiz şimdi e, uyarıyor. Gölgesinde mevsimler boyu oturduğumuz şeklinde geçiyor galiba kayıtlarda, değil mi? Mediha Şen Sancakoğlu'ndan dinleyelim. Sonra da tekrar sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim.
Gölgesinde mevsimler boyu oturduğumuz, hep el ele vererek hayaller kurduğumuz. Gölgesinde mevsimler boyu oturduğumuz, hep el ele vererek hayaller kurduğumuz. Kimi üzgün, kimi gün neşeyle dolduğumuz. Kimi üzgün, kimi gün neşeyle dolduğumuz. O ağacın altını şimdi anıyor musun? O ağacın altını şimdi anıyor musun? O güzel günler için bilmem, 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 bilmem yanıyor musun? Bilmem yanıyor musun? Attığımız tarihte, çizdiğimiz o kalpte silinmemiş duruyor hepsi yerli yerinde. Attığımız tarihte, çizdiğimiz o kalpte silinmemiş duruyor hepsi yerli yerinde. Sen şarkılar söylerdin yatarken dizlerimde. Sen şarkılar söylerdin Kendi dizlerimde. O ağacın altını şimdi anıyor musun? O ağacın altını şimdi anıyor musun? O güzel günler için bilmem, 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 bilmem yanıyor musun? Bilmem yanıyor musun? Bilmem yanıyor musun?
Ne güzel şarkılarla, ne güzel çalışmalarla biz böyle başka bir dünyaya, başka bir diyara gidiyoruz da sonra tekrar konuya dönmek zor oluyor galiba biraz. Meteorolojinin Sesi Radyosu'nda Yeşil Radyo programı ile sizlerle beraberiz efendim. Sevgili Doktor Levent Yalçın'la beraber sohbetimize devam ediyoruz. Bu üçüncü haftamız iklim değişikliğinden bahsediyoruz ve bir hafta daha gerekecek galiba bu konu için, değil mi?
Politikalara girersek birkaç ay daha gider. <laughs>
<laughs> Gerçekten öyle. Fazla zaman kaybetmeden ben kaldığımız yerden bu haftanın yoğunluğundan bahsetmiştik. Yeni çalışmalar var, gündem yoğun. Neler yapılıyor?
Artık teknik olarak konuyu kapatalım.
Hı hı.
İşin biraz daha politik, siyasi ve keyifle dedikodu tarafına bakalım. Ee, bir çaba, evet, magazinel tarafına bakalım.
Magazinel tarafından bahsetmeye başlıyoruz, evet.
Tabii çabalar da yok değil. Bunu artık insanlar idrak etmeye başladılar. Konunun ehemmiyetinin farkına vardılar. Nitekim Davos'taki zirvede birkaç yıl önce artık küresel iklim değişikliğinin küresel bir problem olduğu, birincil derecede küresel bir problem olduğu kabul edildi. Bunun neden önemi var? Çünkü bütün gelişmiş ülkelerin idarecileri, bakanları oradaydı. Ortak bir deklarasyon yayınladılar. Kabul ettiler. Bu bildirilerden bahsetmişken yine bu haftaya özel, demin de özel bir hafta olduğunu söylemiştik. Bu haftaya özel olarak gezegen elden gidiyor, buna razı gelemeyiz diye bir bildirge imzalandı.
Hı hı.
Tabii bu, bu tip bildirgeleri önemli kılan imzayı atan kişileri, yani onun katsayısı.
Hı hı.
Buna benzer birden fazla çaba olmuş olsa da popüler insanlar buna imza attığı zaman, halkın güvenini kazanmış insanlar o zaman daha çok ses getiriyor. Nitekim organize eden gruplar da buna önem veriyorlar. İşte bu hafta Adalet Ağaoğlu'ndan Ara Güler'e, Murat Türkeş hocamızdan Haluk Bilginer'e, işte Ömer Madra'dan Sezen Aksu'ya, Şafak Pavey'den Tarkan'a, Ümit Boyner'den Yaşar Kemal'e, daha ismini sayamayacağım. Birden fazla kişi ve e, kurumlar, kurumlardan da kısaca bahsetmek gerekirse Açık Radyo, Buğday Ekolojik Yaşamı Destekleme Derneği, Doğa Derneği, Eurosolar, Greenpeace, İstanbul Kültür ve Sanat Vakfı, Doğal Hayatı Koruma Vakfı gibi kuruluşların ortak bir bildirgesi oldu.
Hı hı.
Gezegenimiz elden gidiyor, buna razı gelmeyelim, hadi sesimizi çıkaralım diye. Tabii bir bilinç yaratmak için kamuoyunda önemli bir etkin.
Farkındalık yaratmak için çok güzel bir hareket.
Evet, kesinlikle. Ee, yine e, doğayı Doğal Hayatı Koruma Vakfı'nın iklim değişikliğiyle mücadele eylem planı kapsamında her yirmi üç Mart'ta yaptığı bir saatlik bir e, akşam saatlerinde sekiz buçuk, dokuz buçuk, yirmi otuz, yirmi bir otuz saatleri arasında sembol şehirlerin sembollerindeki elektrik kullanımını sona erdirme kısa süreli olarak eylemi var biliyorsun.
Hı hı.
İşte İstanbul'da Kız Kulesi gibi, Amerika'da e, New York'ta e, Empire State, işte Paris'te Eyfel Kulesi gibi onların elektriklerini kapatıp iklim değişikliğine bir e, farkındalık yaratma çabaları söz konusu.
Hı hı. Eyfel Kulesi.
Tabii bunlar da takdire şayan olması güzel. Bir de bu konuda yazılmış kitaplardan bahsetmek isterim. E, süremizin daraldığını biliyorum.
Hı hı.
E, şimdi bu iklim değişikliğindeki farkındalığı yaratan e, ilk tetikleyici unsurlardan bir tanesi bin dokuz yüz altmış iki yılında yazılmış bir çevresel kaygılarla yazılmış bir kitap. Rachel Carson'un e, Sessiz Bahar isimli bir kitabı. Tabii bunu biz literatürden takip ediyoruz. Ben e, okuma şansım olmadı maalesef.
Hı hı.
Orada tarım ilaçlarının öldürücü etkisine vurgu yapan bir eylemin hikayesini anlatıyor. Özetini okuduğum için aktarabiliyorum. Daha sonra da bu konuda çalışmalar, raporlar oluyor ama biraz böyle romanvari, magazinel boyuttaki gayretler aslında daha çok kamuoyunda ses getiriyor ve farkındalık yaratıyor. Tabii bilimsel çabaların yeri apayrı. Ben de acizane bir kitap toplayıcısıyım bu konuda. İklim değişikliğine, meteorolojiye dair kitapları topluyorum. Ancak, ancak maalesef henüz bir rafım oluşabildi.
<laughs>
Ee, ülkemizde o kadar kısıtlı ki e, bu konuda eser verenler.
Evet.
E, işte Mikdat Kadıoğlu hocamız var biliyorsun.
Evet.
Bir tek onun kitaplarına ulaşabiliyorum. E, onu da zikretmek istiyorum. Hem teşekkür babından kabul görür inşallah. doksan dokuz sayfada Küresel İklim Değişikliği diye bir kitabı var. Bizzat okudum zaten. E, Havadan Sudan Tabiatın Gönlünü Almanın Tam Vakti diye bir eseri var. Küresel İklim Değişikliği ve Türkiye, Bildiğimiz Havaların Sonu diye bir kitap var. Üçünü de okudum. Dördüncüyü okumak istediğimde yerli kaynak bulmakta güçlük çekiyorum.
Hı hı.
Bulamıyorum. Dinleyicilerimizden elinde benzer yayınlar olan varsa, paylaşırsa çok sevinirim.
Önerilerini bile bekliyoruz değil mi bu konuyla ilgili?
Kesinlikle. Tabii medyatik olmuş, e, uluslararası boyutta çıkmış kitaplar da var. Ian McEwan'ın Solar isimli bir kitabı var. Ben bizzat okudum. Kıvanç Güney'in çevirisi ile e, literatüre kazandırıldı.
Hı hı.
E, Sessiz Tehlike var. O da Michael Crichton'ın yine Meral Gaspıralı'nın çevirisiyle.
Hı hı.
Tabii bu kitapların kendi içerisinde eleştirel yanları da var. Takdire şayan yanları da var. Ama kitap çok önemli. İnşallah bizi dinleyenlere de bir mesaj olur. Hatta kendimize de bir mesaj olur.
Ee, ancak burada şunu söylemek istiyorum. Sessiz Tehlike'den dün akşam da baktım programa hazırlık yaparken oraya not almışım.
Hı hı.
Ee, yazarlar tabii romanlardaki karakterlerine söyletirler bazı şeyleri. Diyor ki doğanın dengesi yoktur. Hep biz dengesini bozduk diyoruz ya.
Hı hı hı.
Hiç olmamıştır diyor. Doğada bir dinamik dengesizlik vardır. Doğanın dengesi aslında dengesizliktir. Güzel bir mesajmış. Altını çizmişim ben de. Bunu da dinleyicilerimize aktarayım istedim bu vesileyle.
Levent, bu güzel cümleyle e, biz programımızı kapatalım. Bu hafta bize ayrılan süre yine dolduk. Çok klişe bir ifadeyle bitirmiş olalım. E, bize ayrılan sürenin sonuna geldik efendim. Önümüzdeki hafta tekrar iklim değişikliği üzerine konuşabilmeyi diliyoruz. Yeşil Radyo'da tekrar görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.
Yeşil Radyo.